Herkese merhaba arkadaşlar. Üretim Dükkanı YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel ve çok keyifli bir model çalışması yapacağız. Bebek battaniyelerinde, her türlü bebek örgülerinde, kırlentlerde, atkılarda, her zaman söylediğim gibi arkadaşlar her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. İp olarak bebeğini kullanıyorum arkadaşlar ben. Biliyorsunuz artık tığ olarak da üç milim bir tığ kullanıyorum. Hazırsanız hep beraber örgümüze başlayalım. Örgümüze zincir çekerek başlayacağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Zincirlerinizi her zaman söylüyorum arkadaşlar. Bol bol çekin. Gevşek çekin. Çok sıkı olmasın, aşırı bol da olmasın. Kurulum aşamasında engel yaşatmasın sizlere. Ve yapacağınız örgüye göre fazla çekin. Az olmasındansa fazla olması daha iyi arkadaşlar. Fazlasını kesebilirsiniz ilk sıranın kurulumunu yaptıktan sonra. Ben küçük bir model üzerinde çalışacağım için sizlere göstermek adına bu kadar uzunluk benim için yeterli. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Birinciyi atlıyorum. İkinci zincirimin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. İpimi aldım tığıma. bir, iki, üç tane sayıyorum. Bir dakika şöyle yakından göreyim. bir, iki, üç. Dördüncüye. Dördüncü sık iğne, pardon zincirin, özür dilerim, içerisine bir tane ikili trabzan. Tekrar aldım ipimi. Aynı boşluğa bir ikili trabzan. Tekrar aynı boşluğa bir ikili trabzan daha. Bir zincir, aynı boşluğun içerisine bir, aynı boşluğun içerisine iki, aynı boşluğun içerisine üç. Toplamda altı tane ikili trabzan yaptık. Bakın şöyle üç tane yaptım. Bir zincir çektim. üç tane daha yaptım. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincirin boşluğuna bir tane sık iğne. Tekrar ipimi aldım tığıma. Herhangi bir zincir çekmiyorum aralarda. Yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincire bir, iki ve üç. üç tane ikili trabzan. Bir zincir çektim. Aynı boşluğun içerisine bir, iki ve üç. Sayıyorum. bir, iki, üç atlıyorum. Dördüncünün içerisine. bir, iki, üç. İlk sıra kurulum olduğu için arkadaşlar biraz böyle zorluyor ama ilk sıradan sonra rahat edeceksiniz. Merak etmeyin. Sık iğnemi yaptım. Bakın bu şekilde bir kere daha göstereyim. Tığımı, ipimi aldım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincire üç tane ikili trabzan. Aynı noktaya. iki ve üç. Bir zincir çektim. Tekrar aynı boşluğun içerisine bir, iki ve üç. Sayıyorum hemen. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincire sık iğne. Bakın sıra sonuna kadar arkadaşlar zincirimiz bitene kadar bu işlemi tekrar edelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Yine sıranın sonunda sık iğne ile kapattım. Yine üç zincir atladım. Dördüncüye sık iğnemi yaptım. Sıranın başında da sık iğne ile başlamıştık. Sonunda da sık iğne ile bitirdik. Şimdi diğer ipime geçiyorum. Renk değişikliği yapıyorum. Sarı ipimi aldım. Düğümümü attım zaten. Şöyle. Şunu sıkalım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıkıştıralım ve çevirdim. Tığıma ipimi aldım. Hemen bakın, sık iğneden değil, yapmış olduğumuz üç tane trabzan vardı. Onun birincisine batıyorum. İlmek çıkarıyorum. İkisini birlikte aldım. Bekliyorum. Tekrar aldım. İkinci trabzanın tepesine batıyorum. İlmek çıkardım. İkisini aldım. Bekliyorum. Tekrar aldım. Üçüncü trabzanın tepesine batıyorum. İlmek çıkardım. İkisini aldım. Bekliyorum. Tığımdaki bütün ilmekleri beraber topluyorum. yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar aldım ipimi. Bu sefer şu arada çektiğimiz bir zincire dokunmuyoruz. Diğer üç tane trabzanın tepesinden toplayacağız. Battım. İkisini birlikte aldım. Bekliyorum. İlmek aldım. İkinci trabzana battım. İkisini aldım. Bekliyorum. Tekrar üçüncüye battım. İkisini aldım. Bekliyorum. Şimdi devam ediyorum.
Tekrar aldım. Sıradaki diğer grubun birinci trabzanına battım. İlmek çıkardım. Bekliyorum. Aldım. İkinciye battım. Bekliyorum. Üçüncüye battım. Üçün ikisini aldım. Bekliyorum. Bakın toplamda altı tane trabzanı toplamış olduk. Şimdi hepsini birlikte çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Aralardaki bir zincir boşluklarına dokunmuyorum. Tekrar trabzan toplamaya devam ediyorum. bir, sıradaki iki, sıradaki üç. Şimdi diğer grubun üçüncü, üç tanesini toplayacağım. Dördüncü, beşinci ve altıncı. Hepsini birlikte topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın başta yarım model yaptık. Aralarda tam model yapıyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edelim. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarladım. Şimdi sıra sonuna geldim. Sıra sonunda üç tane trabzanımız kaldı. Görüyorsunuz. Onu da yine bir, iki ve üç. Üçünü topladım. İlmeğimi aldım. Başta yaptığımız sık iğnenin tepesine batarak bir tane ikili trabzan yaptım. Bakın sıranın başında da yarım model çalıştım. Sıranın sonunda da yarım model çalıştım. Aralarda tam model çalıştım. Hemen bir, iki, üç zincir çekip örgümü çeviriyorum. Şurada, şurada bir boşluğumuz var. Bakın. Oraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Baştaki zincirimle beraber dört tane ikili trabzan yapmış oldum. Şimdi ipimi almadan şu altta trabzanların arasında birer tane zincir çekmiştik. Oraya batıyorum ve bu yedi tane çektiğim zinciri de alarak buraya bir sık iğne yapıyorum. Tekrar herhangi bir zincir yok. Bu trabzanları topladığım tepe kısmı var ya, şurada. Şurada bir boşluk var. Buraya üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine bir, iki ve üç. Tekrar alt sırada yaptığımız trabzanların arasındaki bir zincir boşluğuna batıyorum. İpimi almadan yedi tane zinciri de içine alarak buraya bir sık iğne yapıyorum ve kapatıyorum. Bakın yıldızımız altlı ve üstlü olarak kapanmış oldu. Bir kere daha göstereyim arkadaşlar. Sık iğnemi yaptım, kapattım. Şu topladığım trabzanların tepesindeki boşluğa üç tane ikili trabzan. iki ve üç. Bir zincir çektim. Aynı boşluğun içerisine bir, iki ve üç. İpimi almıyorum. Bir zincirlik boşluğa batıyorum. yedi tane zinciri de içine alarak bir sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edelim arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. En son üç trabzan, iki, bir zincir pardon, üç trabzan yaptım. Şimdi şu yedi tane zincirimle alt taraftaki sık iğnemi yapıyorum. Burayı kapatıyorum. Şimdi şu üç tane trabzanımızın tepesine bir, iki, üç tane trabzan yapıyorum. Tığımı aldım. İpimi başta çektiğimiz zincirin tepesine batıyorum. Buraya da bir tane ikili trabzan yapacağım. Ama bu arada ip değişikliği yapmam lazım. Krem rengi ipimi tığımın üstüne aldım ve burada bir tane ikili trabzan yaptım. Bakın başta ve sonda yarım model çalıştık. Aralarda tam model çalıştık. Şimdi krem rengi ipime geçiş yapıyorum. Hemen bir, iki, üç zincir çektim ve örgümü çeviriyorum. Burada yine toplamaya başlıyorum arkadaşlar. Burada üç tane trabzanım vardı ya. Onu toplayacağım şimdi. Birincisine battım. İkisini çektim, bekliyorum. İkincisine battım. İkisini çektim, bekliyorum. Üçüncüsüne bak, battım. İkisini çektim, bekliyorum. Burada kapatma yapmıyorum. Tekrar sıradaki üçlüyü topluyorum. bir, iki ve üç. Hepsini birlikte çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Şimdi sıradan devam ediyorum. Zincire dokunmuyorum, bir zincir boşluğuna sıradan toplamaya devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hepsini birlikte çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Burada yarım başlamıştım. Burada tamla başlamış oldum. Bir kere daha göstereyim arkadaşlar. yedi zincirimi çektim. Tekrar trabzanlarımı topluyorum. Bu zincir boşluğuna dokunmuyorum. İkisini çektim. Sıradaki ikisini çektim. Sıradaki bu sefer yan tarafa geçiyorum. Üçlü trabzana. Birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. Hepsini birlikte topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edelim. Bakın sıranın sonunda da yine üç buradan, üç buradan topladım. Hepsini bir araya topladım. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum ve başta yaptığımız üç zincirin tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın burada da tam model çalıştık. Burada da tam model çalıştık. Şimdi çevireceğim örgümü. bir, iki, üç zincir çektim. Çevirdim. Şimdi tam model olduğu için şu noktaya çalışacağım. Şu topladığım trabzanların tepesindeki noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir. Tekrar aynı boşluğun içerisine bir, iki ve üç. Alt sırada yaptığımız bir zincir boşluğuna batıyorum ve yedi tane zincirimi de içine alarak bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar tığıma ipimi aldım. Sıradaki trabzan, toplam trabzanların, topladığım trabzanların pardon tepesine üç tane ikili trabzan önce, Bir zincir aynı boşluğun içerisine bir, iki ve üç. Bir zincir boşluğuna batarak zincirleri de içine alarak bir tane sık iğne. Bakın modelimiz tamamlanmış oldu. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edelim arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Sıra sonunda son bir tane trabzan topluluğum kaldı. Onun tepesine yine üç tane ikili trabzan, bir zincir, aynı boşluğun içerisine bir, iki, üç tane ikili trabzan. Alttaki çektiğimiz üç tane zincirin tepe noktasına batarak da bir tane ikili trabzan yapacağız. Bu arada sarı ipe geçeceğimiz için sarı ipi tığımızın üzerine alıyoruz. İkili trabzanımızı yapıp sıramızı kapatıyoruz. Bakın modelimiz bu şekilde bir görüntüye sahip oldu. Bir kere daha sarı iple göstereyim size ben. Şöyle sarı ipimi aldım. Burayı sıkıştırdım. Çok aşırı sıkmayın arkadaşlar. Burada böyle bir kasma durumu olmasın. Bu iplerin görüntüsü sizi rahatsız etmesin. En son e, kenar çalışması yaparsanız sık iğne veya trabzan geçerseniz kenardan o görüntü de kaybolacaktır. bir, iki, üç zincir çektim. Örgümü çevirdim. Şimdi şu sıranın aynısını yapacağız. Sarı sıranın şu birincisini yapacağız. Ne yapıyordum? üç tane trabzanımın tepesine üç tane yarım trabzan yapıyordum ve üçünü birlikte toplayıp yedi tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Boşluğa dokunmuyordum. Sıradaki üç trabzana aynı şekilde, pardon, bekliyorum. İkisini aldım. Bekliyorum. Bekliyorum. Sıradakine ikisini aldım. İkisini aldım ve sonuncu ikisini aldım. Hepsini birlikte çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çekiyorum. Tekrar üç tane buradan topluyorum. bir, iki ve üç. üç tane de sıradaki trabzan Trabzanları topluyorum. Hepsini birlikte çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın arkadaşlar, şimdi şu sırayı yapıyorum. Sarının şu alt sırasını yapıyorum. Daha sonra döneceğim. Sarının bu, bu sırasını yapacağım. Daha sonra yine buraya geldiğimde e, krem rengi ipe geçeceğim. Bu kısmı yapacağım. Böyle tamları yapacağım. Daha sonra döneceğim. Bu kısmı yapacağım. Tekrar sarıya geçtiğimde sarının bu kısmını, sonra bu kısmını. Bundan sonra örgümüz hep kendini tekrar edecek arkadaşlar. Yapmanız gereken sadece bundan ibaret. E, şu sıraya geçtiğinizde veya yukarılara geçtiğinizde anlamazsanız geriye sarın arkadaşlar. Çünkü bu sıraların tekrarını gösteriyor olacağım. Bakın ben e, arka planda e, yeşil ve beyaz iple, krem rengi iple çalışma yaptım. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın bebek battaniyesi olarak düşünülürse gerçekten çok güzel bir model. Çok şık oldu. Çift taraflı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bir ters bir düz ördüğümüz için önü veya arkası yok. Astarsız kullanabilirsiniz. Ama illa ben astar dikeceğim derseniz de sorun olmaz. Dikebilirsiniz. Şurada bakın boşluklar görünüyor bazı sıralarda. Onları böyle etrafına battaniyeniz veya örgünüz artık ne yapacaksınız bittiğinde kenarlarına sık iğne veya trabzan geçerseniz şu kötü görüntüler ve o boşluklar kaybolacaktır. Merak etmeyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir model. Yapması da çok zevkli ve çok eğlenceli. Herkese yapmasını tavsiye ederim mutlaka. Arkadaşlar benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Ee, kanalıma üye olup beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Instagram adresim yine YouTube kanalım gibi Üretim Dükkanı. Desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Anlamadığınız veya anlatmamı istediğiniz farklı projeler olursa bana her zaman ulaşabilirsiniz. Bir dahaki örgü projelerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.